Merhaba arkadaşlar, bu videoyu beklediğinizi biliyorum. Herkesin üstünde düşündüğü, çekmeyi düşündüğü bir video, biz doktorların yani. Tıp okumaktan bahsedeceğim bugün. on birinci on ikinci sınıfta olan siz değerli dostlarım tercih yaparken nelere dikkat etmeli? Tıp fakültesini yazmak için neler, yani hangi özelliklere sahip olmalı? Bir kere böyle bir özellik olarak kısıtlamayalım ama bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi ilk başta tıp e, okumanız için gerçekten e, tatmin edici bir puanınız olması lazım. Zaten bence en iyisi, e, en kolayı tıpı kazanmak diyebilirim. Sonrasında tıp fakültesine yazmak için bence öncelikle şuna çok dikkat edin. İnsan ilişkileriniz eğer iyiyse, ikili diyaloglarınızda sorun yaşamıyorsanız, gerçekten sabırlı bir insansanız, öfke kontrol probleminiz yoksa e, tıp fakültesi yazın. Yoksa e, eğer e, kreatif mesleklerle, daha kreatif mesleklerle bizim Cerrahpaşa'ya gelenler oldu böyle, mühendisliğe daha ilgili insanlar tıp okumaya çalışıyorsa gerçekten hem o kişi için bir mutsuzluk oluyor hem de o mesleği idrak et, yani icra ettirme sıkıntısı yaşıyor o kişi. Ee, sonrasında şimdi e, tıpı kazandık, tıpa girdik. bir, iki ve üçüncü sınıf temel bilimler, dört, beş, altı ise klinik bilimler, altıda da intern doktor oluyorsunuz. İşte e, bir nevi e, zorunlu hizmetin e, antrenmanı gibi bir şey oluyor. Sonrasında bitirince pratisyen hekim oluyorsunuz. E, pratisyen hekim olduktan sonra e, yani muhtemelen mecburi hizmete gidiyorsunuz. Şimdi mecburi hizmet illa doğu olmuyor. Devlet size bazı D H tercihleri veriyor. Ee, zorunlu hizmette İstanbul'a giden arkadaşlarım da oldu. Ben Ağrı'da yaptım e, görevimi. Sonrasında tıpta uzmanlık sınavı dediğimiz sınava giriyorsunuz. Bir dakika. Eğer tıpta uzmanlık sınavında başarılı olursanız e, asistan doktor oluyorsunuz. üç, dört ya da beş yıl e, asistanlık süresi sonucunda da bir uzman doktor oluyorsunuz. Herkesin merakla beklediği soru aslında şu. Doktor bey, bu doktor maaşları nedir? Biz memur olarak geçtiğimiz için, bu aralar döner sermaye de verilmediği için e, yani memur maaşından farklı bir maaş almıyoruz. Eğer uzman doktor olursanız bundan iki bin lira daha fazla alıyorsunuz. Devlet için konuşuyorum tabii. Eğer e, branşlaşıp özelde çalışırsanız farklı rakamlar olur. Tabii o zaman da daha fazla çalışmaya iteceksiniz. Benim sizlere tek bir önerim var. Yani iyi puan aldınız diye, aileniz istiyor diye geleceğinizi karartmayın. İstediğiniz bölümlere yazın. Belki e, Konservatuvar okumak isteyeceksiniz. Belki mühendislik yapmak isteyeceksiniz. Belki pilot olmak isteyeceksiniz. Ailenizin istekleri tabii ki önemli ama ona göre bir gelecek şekillendirmek çok da mantıklı değil. Şimdi e, pratisyen hekim olduktan sonra e, tabii onlar ya o da doktor. Şimdi öyle bir şey var. Ne zaman bölüm seçeceksin falan. Her doktorun aslında bir bölümü yoktur. Tıpta uzmanlık sınavına giren doktorların bir bölümü olur. Orada bir uzmanlık dalı seçersiniz. Yoksa normalde her doktorun bir bölümü yoktur ve altı yıl sonucunda doktor olursunuz. Asistan doktorlar da doktordur. Yani çok büyük kavram kargaşaları var. Ya bunları açıklamak aylar, yıllar bile alabilir. Ben size bir tıpa girişten bahsettim. Tıp fakültesini yazmak isteyen dostlara biraz önerilerde bulundum nacizane. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız olursa